Hocam, tekrarlayan akciğere metastaz yapmış tümörlerde birinci ameliyatı yaptıktan sonra ikinci ve üçüncü ameliyatları da düşünüyor musunuz?
Tabii ki. Yani şimdi e, kriterlere baktığımız zaman akciğere metastaz yaptığı zaman, vücudun diğer yerlerinde tümör olmadığı zaman sadece akciğerde izole metastaz yapmış, e, yapılmış tümörlerde biz ameliyat düşünüyoruz. Yani diğer tedavi baş, tedavilerin başarısı olmadığı zaman cerrahi olarak biz devreye giriyoruz. E, öyle oluyor ki yani yaptığımız hastaların bazen hastanın bir kısmını alıyoruz. Sağ sol akciğer bir kısmını alıyoruz. Diğer tarafta tümör çıktığı zaman bile ameliyat ediyoruz yani. Ama burada önemli olan hastanın kardiyopulmoner rezervinin iyi olması, metastazın yani çıkarılabilir olması, yayılmış tümörün çıkarılabilir olması, e, hastalıksız geçen süre ne kadar uzunsa o kadar hasta yarar görüyor. Bir de nodül sayısı ne kadar azsa bizim tedavi başarısımız artıyor. Yani hastayı bir defa ameliyat ettik, tekrardan akciğerde lezyon çıktı, ameliyat edilemez diye bir kavram yok. Hastayı olabildiğince cerrahi tedaviye alıp yaşam şansını artırıyoruz.